Arkadaşlar bölüm çekmiştim ama bölüm çöp oldu. Amerika gitti İran'ı vurdu bombardıman uçaklarıyla. Ben de tekrar bir bölüm çekmek yerine bir canlı yayına bağlanayım dedim. Hem benim için de ilk deneyimim yani bu kanalda canlı yayınla. Sadece telefonu kurdum karşıma. Hemen bir tane küçük bir thumbnail yaptım. Hemen bağlandım. Buradan da biraz notlarımı açtım. Şimdi şu an izleyip şu an izleyen olup olmaması çok önemli değil arkadaşlar. Şey yapacağım. Bu konuyla ilgili bir değerlendirmelerde bulunacağım. Çünkü biraz medyayı takip ediyorum. Millet yine başlamış üçüncü Dünya Savaşı falan demeye. Yani ben de anlamıyorum. Orta Doğu'da iki ülke birbirini vuruyor ve Amerika müdahale etti. Yani bir iki tane bombardıman yaptı. Bu nasıl şimdi üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatacak onu da anlamıyorum ama. Evet, şöyle sayfayı da açayım. Arkadaşlar şimdi bu savaşın sonuçları ne olursa olsun, yani bu İran'la İsrail arasındaki mücadelenin sonuçları ne olursa olsun biz şu anda bir şeyden çok eminiz. İsrail aslında savaşı kazansa bile kazanacağı şeyler kaybettiği şeylerden çok daha az olacak. Çünkü İsrail çok büyük bir şey kaybetti. Yani kamuoyunun arkasındaki desteğini neredeyse komple kaybetti Orta Doğu'da. Bakmayın şimdi Amerika müdahale etti falan ama Amerikan kamuoyu yerden yere vuruyor yani şu anda Trump'ı. Çünkü seçileceği zaman da adam öyle demişti. Yani Obama'yı da öyle eleştirdi, Biden'ı da öyle eleştirdi her yarışında. Hillary'yi de öyle eleştirmişti ve şimdi gitti kendisi bombaladı. Ama bakın thumbnail'a da yazmıştım. Dedim ki Allah dedim bombalamanın da hayırlısını versin. Çünkü bu bombalama benim gördüğüm kadarıyla çok hayırlı bir bombalama oldu. Şimdi çok daha büyüğü olabilirdi. Hayırlı bombalama nasıl oluyor diyeceksiniz ama çok daha büyüğü olabilirdi. Amerika rejim değişikliği fikrine ortak olabilirdi. En azından şu anda biliyoruz ki Amerika açıklamalarından, hani böyle bombardıman sonrası kendi yaptıkları resmi açıklamalardan çıkardığımız sonuç bizim, eğer İran bir karşılık vermek istemezse doğrudan bu olayları Amerika şu anda yatıştırmış kabul edecek kendisini. Yani İsrail'in bu İran rejimini değiştirme fikrine Amerika'nın, yani en azından Trump'ın çok ortak olmadığını görüyoruz ki bu çok olumlu bir şey yani coğrafya için, Orta Doğu için.
Ama işte Amerika'nın da bölgenin kabadayısı olarak, bölgenin polisi, bir abisi olarak bir şey yapması lazımdı. Yani bunu da anlamak lazım. Özellikle de Yahudi lobisinden falan önceki bölümlerde de bahsetmiştim. Ama günün sonunda biz biliyoruz ki ne olursa olsun ortada İsrail'in bozulan karizmasından daha büyük bir sonuç yok aslında şu anda bu savaşın sonuçlarına şimdilik bakarsak. Putin zaten söylemişti, dünya bir Üçüncü Dünya Savaşı'nın eşiğinde demişti. Yani geri dönüşü olmayan noktaya gidiyoruz demişti. Hemen arkasından Cumhurbaşkanı Erdoğan da söylemişti. Geri dönüşü olmayan bir noktaya gidiyoruz demişti. Aynı gün bak Netanyahu'nun yaptığı açıklama neydi? İşte oğlumun düğününü erteledim bilmem ne, görüyor musun? Yani aslında ya patron belli. Bölgenin patronu belli. Ya bizim bu kullandığımız telefon, Twitter, ne bileyim her şey yani ne olursa olsun. Bütün bu vay yorumlar düşmeye başladı, çok güzel. Bütün bu kullandığımız her şey var ya arkadaşlar. Her şeyin sahibi belli. Tüm teknolojinin, tüm medyanın, haber alma kaynaklarımızın, internet sisteminin, radarın, radar sistemlerinin yani G P S sistemlerinin, uzaydaki o hani uydular var ya tüm bu haberleşmeyi falan sağlayan, bugünkü teknolojiyi sağlayan bunların tamamını yapan kişiler, ne bileyim yerlerine koyan kişiler hepsi belli. O yüzden böyle olacağı az çok belliydi. Yani Amerika'nın bir yerde müdahale etmek zorunda kalacağı belliydi. Ben diyorum ki yani yapabileceği sanırım Trump en hafif müdahaleyi yaptı. Çünkü biz şimdi bu uluslararası nükleer takip merkezinden falan gelen sonuçlara baktığımızda hiç radyasyon artışı görmüyoruz. E, İran kendi devlet televizyonunda yaptığı açıklamalarda da mesela hep Amerika'nın böyle tünelleri, giriş ve çıkış tünellerini vurduğunu söyledi. E, Amerika'da o büyük bombardıman uçağını sadece gitmiş Fordo'ya atmış mesela. Diğer iki nükleer tesisi Tomahawk, e, Tomahawk füzeleriyle bombalamış. E bunun da zaten öyle bir tesise vereceği hasar o kadar limitli ki, o kadar kısıtlı ki. Ya benim gördüğüm yerden baktığımızda Amerika çok minik böyle sembolik bir müdahalede bulundu. Zaten yani uzun zamandır konuşulduğu için İranlı yetkililerin de oraları böyle kabak gibi hedef olarak bırakmayacağı çok açıktı bence. Ben öyle görüyorum. Ve Amerika bu hafif müdahaleyle şimdi İran'ı karşılık vermemeye ve barış yapmaya çağırıyor bölgede. Çünkü Trump'ın hem böyle ceketi yerde bırakmaması gerekiyordu. Yani kalkarken yanına bir şey alması gerekiyordu. Hem de açıkçası Trump kendi seçmenine bu kadar sırtını dönmek istemiyor. Şimdi herkes tabii <laughs> rakı içeriz ya mutlaka. Herkes tabii şimdi üçüncü Dünya Savaşı'nı konuşuyor. Çünkü o satıyor şu anda. Yani kitlelere biraz korku pompaladığınız zaman çok izleniyorsunuz. Bu belli yani, bu açık.
Ama bizim derdimiz burada doğruyu konuşmak. O yüzden ben şimdi stratejik açıdan İran'ın verebileceği cevapları, yani olası cevaplarını çok kısa bir paylaşmak istiyorum. Tabii İran'dan bizim beklediğimiz en olası cevap bu proxy'ler üzerinden, yani desteklediği örgütler üzerinden çeşitli Amerikan üslerine ya da Amerikan gemilerine ya da belki İsrail üslerine saldırılar düzenlemesi. Yani şu anda İran'ın bence verebileceği en mantıklı cevap da bu. Çünkü İran'ın doğrudan bir devlet olarak devlet gücüyle, gerek bu devrim muhafızları olsun, gerek İran ordusu olsun, bir devlet gücüyle karşılık vermesi demek şu anda hiç gerek yokken bence İran'ın karşısına Amerika Birleşik Devletleri gibi devi alması demek. Diyeceksiniz ki e tamam Amerika bombaladı da bunun bir karşılığı olmayacak mı? İşte maalesef gerçek dünyanın kurallarını biz koymadığımız için her şey böyle çok adaletli olsun tabii ki isteriz ama gerçek dünyada öyle olmuyor. Yani İran eğer tüm bu yaşadıklarından sonra bu olayları bastırabilirse, tamam hani biz de çok kısıtlı bir cevap veriyoruz ya da cevap vermiyoruz. Zaten biz de hasar almadık deyip duruyorlar, hani hazırlık yapmıştık diyorlar. Bence bölge için en iyi senaryo bu olur. Yani İran bastırılır, İsrail'i de Amerika bastıracak artık bu noktadan sonra. Çünkü İsrail'e diyecekler ki evet bak bir şey başlattın ki İsrail'in de ben inceden bir pişmanlık hissettiğini düşünüyorum yani bu başlattığı savaşta. Ve Trump diyecek ki yani bu kadar yeter. Biz adamların nükleer programını belki beş yıl belki on yıl geriye attık. Zaten bir herhangi bir büyük bir hasar da vermesi beklenmiyordu açıkçası. Yani granitlerin altına yapılmış bir yerden söz ediyoruz. Komple dağı yok etseniz bile dağ seviyesinin altında kalıyor. Yani yer seviyesinin de altında kalıyor. Çok böyle aşırı bir hasar vermesini zaten beklemiyorduk. Bir de böyle tesisler kara harekatı olmadan tam olarak deaktive edilemiyorlar. Zaten bu bombaların geliştirilme sebebi de hep oydu yani. Bu tesisleri ağır hasar verip ondan sonra kara harekatıyla deaktive etmek. Ama ben bu tesislerin hala kullanılabileceğini düşünüyorum İran tarafından. Tabii ki muhtemelen hani İran'ı birkaç sene geriye atacak bir hasar vermiştir. Yani bölgenin temizliği <laughs> biraz uzun sürebilir. O kadar bomba atmışlar ama işte dediğim gibi bombanın da hayırlısı denir ya, biraz öyle oldu açıkçası. Yani biz Tahran şehirleri vurulmadan ya da Amerikan askerlerini mesela, Amerikan uçaklarını İran sahasını iyice böyle falafoş ettiğini böyle izlemeden en azından Trump çıktı, ben dedi görevimi yaptım dedi, kenara çekildi. Bu noktadan sonra en önemlisi İran'ın vereceği cevap. Şimdi İran tabii böyle hani Hürmüz Boğazı'nı kapatır mı falan filan gibi şeyler konuşuluyor ama bunlar arkadaşlar geri dönüşü olmayan hamleler. Çünkü böyle geri dönüşü olmayan hamleler yapılacağı zaman Ülkelerin yani bir değil on kere yüz kere düşünmesi gerekiyor. Çünkü sen şimdi Hürmüz Boğazı'nı kapattığın zaman belki Avrupa'nın neredeyse tamamını da karşına almış olacaksın. Yani bu biraz sofrayı devirmek oluyor. Halbuki İran'ın şu an bir kamuoyu desteği var yani özellikle Avrupa'da, Amerika'da insanlar yani kendi başkanlarına, Amerikan başkanına karşı çıkıp bazı insanlar İran'a hala şu anda destek veriyorlar. Bunların birçoğu da yani İran'la alakası olmayan insanlar. Şimdi İran bunu yakalamışken şu anda bence yani benim baktığım yerden bunu bozmak istemeyecektir diye ben düşünüyorum. Ama şunu da söyleyeyim bakın arkadaşlar. <laughs> Yani biz kimseyle iyi ki savaşa falan girmiyoruz ya. Biz yani İran'ı görüyorsunuz değil mi? Bak bin beş yüz metre ileri füze fırlatıyor. Ki bu bin beş yüz metre yani aradaki o mesafe hem Amerika'nın hem İsrail'in çok sıkı şekilde kontrolü altında olan bir hava sahası. Yani öyle bir yerden bin beş yüz metre ileri balistik füze fırlatıyor ve yani vurduğu yerleri neden vurduğunu da anlatıyor. Vurduğu yerleri görüyoruz da önceden böyle tarlaya falan atıyorlardı. Onlar da yazık garibim enteresan cevaplar veriyorlardı değil mi? Mesela adamların birilerini öldürüyorlardı devlet kademesinde. İran gidiyordu böyle boş tarlaları falan bombalıyordu. Meğersem bunlar sanıyormuş ki hani bunlar İsrail'e gerçekten bir zarar verirlerse işte dünya ayağa kalkar, Avrupa medyası falan böyle hani insanlar İran'ın karşısında yer alır falan sanıyorlarmış. Öyle tahmin ediyorum. Ama şimdi bir baktılar bir şey olmuyor. Onlar da arka arkaya yardırıyorlar. Ama tabii İran'la İsrail arasındaki bu sürtüşmeyi zaten böyle Trump'ın buna benzer bir hamlesi bitirebilirdi. Çünkü iki tarafta bir türlü R yapmıyor yani. İki taraf da atar yapmaya devam ediyor. E bölgeye baktığında da bu bizim için biraz sıkıntı. Çünkü bizim böyle bin beş yüz metreye falan atacağımız füzelerimiz yok şu an envanterde. Tabii ki çalışmaları yapılıyor. bin, bin kilometrelik, ne bileyim böyle iki bin kilometrelik füzeler şu an çalışılıyor ama bildiğimiz kadarıyla envanterde şu an Tayfun var. O da hani TUSAŞ sekiz yüz elli kilometre falan diyor ama patlayıcı başlığıyla beraber şu an bildiğimiz beş yüz altmış kilometrede test edildi başarılı bir şekilde. Yani o kadar güvenebiliriz. Yani beş yüz altmış kilometreye kadar düzgün kendi ürettiğimiz füzeyi gönderebiliriz. Hava sahası, yani hava gücü olarak İran'dan çok üstünüz. Bu açık. Yani İran yıllardır ambargodaydı. Bizde F on altı filoları var falan yani dünyada benzerleri az. Ya Amerika'yı ayrı tutsak bizim F on altı kültürümüz bir kült yani dünyada tanınmış bir külttür yani. Ve biz zaten F otuz beşleri bile sipariş ederken bakın yüz tane sipariş etmişiz, parasını ödemişiz yüz adet. Yani yüz adet F otuz beş tam böyle game changer, oyunu değiştirir. İşte benim gördüğüm yerden de iktidarın zaten dış siyasette yaptığı en kritik, en ölümcül hata bugüne kadar o S dört yüzlerin alınması ve F otuz beş programından bizim mahrum bırakılmamız oldu. Tabii bu ne kadar acildir? Bu da tartışılır. Bakın Şey yapmamak lazım, böyle uçlara çok savrulmamak lazım. Her zaman makul olanı hiç bırakmamak lazım. Makul olana böyle hele kaos zamanlarında sıkı sıkıya yapışmak lazım. Çünkü insan beyni duygulardan falan hemen etkileniyor. Bir de biz böyle bir sıfırlı sisteme alışırız ya, binary sistem, bir şey vardır ya da yoktur. Böyle algılıyoruz. Ortadan gitmek genelde zor oluyor. Ama ben size şimdi böyle çok ortadan bir şey söyleyeyim. Yani bu F otuz beşlere çok acil ihtiyacımız var mı? Bu tartışılır. Çünkü bizim hava savunma sistemlerimiz fena değil. F on altılarımız fena değil. Ve bu F otuz beşlerin karşısında elimizde tuttuğumuz, yani kurulu ya da değil neyse artık, elimizde tuttuğumuz S dört yüzler aslında ikili oynama anlamında devlet yönetiminde hani opsiyonları kapatmama adına, önümüzde opsiyonları açık bırakma adına baktığımız yere göre bir avantaj bile sayılabilir. Özellikle şu anda hani böyle şeyler olduğunu görüyoruz ya, böyle olaylar olduğunu. Bunun aslında böyle opsiyonları açık bırakan taraflara ne kadar avantaj sağladığını görüyoruz. Ki bence bu S dört yüzler haricinde, mesela onu ayrı tutarsak F otuz beş konusunu, bu İran-İsrail konusu başladığından beri, savaş başladığından beri bence bizim hükümetimiz doğru bir politika da izliyor. Yani bu doğru politika aslında hiçbir şey yapmamak oluyor biraz aslında <laughs> düşündüğünüzde. Ama bu pasif duruş, yani İsrail'e karşı söylenenler söyleniyor tabii falan da, hani biliyoruz ki şu anda aileler bile, yani yönetimdeki insanların çolukları çocukları bile onlarla bağlantılı olan gemiler falan Hayfa limanlarında görülüyordu daha geçen haftaya kadar. Hani biliyoruz ki alttan alttan ticaret de gidiyor, rakamlar belli, bütün bilgiler belli ortada. Ama bence bu ülkenin dış siyasetini komple düşündüğümüzde sanki en olumlu politika gibi. Çünkü bizim henüz böyle oyunu değiştirecek bir kabiliyetimiz gördüğümüz kadarıyla yok. Hava savunma sistemlerimiz iyi, kendimiz üretiyoruz yüzde seksene kadar, değil mi? Bak bunu söylemeden şimdi bu programı yapamayız. AK Parti'nin büyük bir başarısıdır. Hava savunma sistemlerinde, daha doğrusu böyle hani komple hava sistemlerinde sanırım yüzde seksene varan diyorlar şu anda yerliye dönmüşüz. Ama buna tabii çok da havaya girmemek lazım bundan dolayı. Bu çok büyük bir başarı mıdır? Evet, büyük bir başarıdır ama bu şu demek değildir. İşte biz en iyiyiz, en iyi olmaya başladık. Hayır arkadaşlar, öyle bakarsanız o zaman kılıç kalkana dönseydik, değil mi? Devlet politikası olarak yüzde yüz yerli olurduk ama en iyi olmazdık. O yüzden bizim bu yerli üretimi etkili ve başarılı diplomatik hamlelerle, ataklarla bir kere dışarıdan gelecek olan teknolojiyle bir buluşturmamız kesinlikle lazım. Yani dünyada öyle bir ülke yok şu anda. Kuzey Kore var falan ama onlar bile yani dışarıdan teknoloji ihracatı yapıyorlar veya kendi teknolojilerini paylaşıyorlar. Bizim böyle bir hareket sanırım başlatmamız lazım. Yani bizim bu F otuz beş yoksunluğunda ya F otuz beşlere alacak politikalar üretmemiz lazım ya da bu içeride yaptığımız hamleler var ya, hep okuyoruz ya, işte önümüzdeki on yılda şöyle olacak, on beş yılda böyle olacak diye. Bizim bu on on beş yılları üç beş yıllara düşürecek bazı hamleler belki üretmemiz gerekiyor şu anda.
Bunu da zaten ben şuradan baktığım yerden söyleyebilirim rahatlıkla. Yani iktidarın pek yapabileceğini düşünmüyorum. Yani çünkü içeride bir cephe çağrısı yaptılar ya, iç cephe çağrısı. Ya zaten iç cepheyi bu kadar kırılgan hale getiren, bu hale getiren bence iktidar. İktidarın bu sergilediği politikalar, düşmanlaştırıcı, ötekileştirici politikalar. Ama gel gelelim. Şimdi bu bahsettiğimiz dış politikada bahsettiğimiz bu savaş durumları ve bu hani hava savunması, savunma sanayi falan durumları öyle kritik, öyle ciddi konular ki ne benim siyasi görüşlerim, ne sizin siyasi görüşleriniz, ne de karşılıklı duygularımız bu işin üstünde değildir. Dolayısıyla yani bu bir artık devletin bir varoluş problemi haline geliyor, değil mi? Yunanistan'ın mesela yirmi otuz tane F otuz beş alacak olması, sınırımızdaki İran'ın bizden daha iyi füzelere sahip olması ve artık Suriye yerine İsrail diye bir komşumuz olması. Yani yakın zamanda öyle anılmaya da başlanır diye tahmin ediyorum. Ya böyle bir ortamda şu anda bizim yani iç tarafta biraz bu sürtüşmeyi, kavgayı kenara çekmemiz lazım. Bunu da iktidar yapamayacağı için sanki burada muhalefetin biraz bu hani Ekrem İmamoğlu'nun avukatları diyaloglarından dışarı çıkması gerekiyor diye düşünüyorum. Gerçi yani evet, iktidar da buna izin vermiyor. Adamlar gitmişler Fatih Altaylı'yı tutuklamışlar abi. Fatih Altaylı Cumhurbaşkanı nasıl bir tehdit olabilir ya? Ben düşünüyorum düşünüyorum aklım almıyor yani. Çok ilginç. Gözaltına almışlar ya da tutuklamamışlardır. Çok teşekkürler arkadaşlar. Şu an çok iyiyiz ya. Yayın kırk yedi kişi izliyor şu anda. Okeydir yani. Kimse izlemese de ben bunu kaydetmek için yapıyorum zaten. Tekrar bir bölüm yapmak istemedim ya. Bölüm çöp oldu çünkü yaptığım bölüm. İşte bizim bu iç cepheyi güçlendirmemizin şu anda iktidar yapamıyorsa bile biraz vatanseverlik e, ceketini giyip bence muhalefetin sanki bu dış politikalara biraz dahil olmaya çalışması lazım gibi geliyor bana. Çünkü dış politika özellikle böyle önemli bir seviyedeyse bunu tamamen iktidarın eline bırakmak, e, iktidarın da şimdi mesela kendi zaafları var değil mi? Erdoğan hükümetinin çok büyük bir zaafı var. Tekrar seçilmek zorunda Erdoğan. Yani bunların başka bir şansı yok. E, bu bir zayıflık da yaratıyor tabii ki. Bu kadar güçlü bir karakterde ya da bu kadar güçlü bir yapıda, yani baş etmenin, muhalefet etmenin bu kadar zor olduğu bir yapıda bu kadar net bir zayıflık göstergesi varsa bana kalırsa muhalefetin özellikle o kanaldan girip yani belki de Erdoğan'ın adaylığının önünü açacak harekette Belki iktidara artık ortak olup. Çünkü yani bunu zaten önleyemiyorsun muhalefet olarak, belli. Ne gazetecini koruyabiliyorsun, ne belediye başkanını koruyabiliyorsun. Hiç kimseyi koruyamıyorsun. Özellikle de böyle hani dışarıda ortalık karışmışken, biz böyle bir ateş çemberinin içinde geçerken, yani zaten engelleyemeyeceğim bu Erdoğan'ın adaylığı konusunu mecbur kalmadan önce bir koz olarak kullanabilirsin. Bu kozu da işte özellikle bu dış politikada katkı sağlamak için, yani iktidara dış politika konusunda bazen cesaret vermek için, değil mi? Bazen korkma yürü demek için, bazen de hani iktidarın tek başına yapmaya çalıştığı bu hava savunma sanayisindeki hamleleri belki özel sektörü biraz daha teşvik etmek için, yeni fikirler vermek için. Ama bunlar yani iktidar başarılı olacak bilmem ne falan gibi sonuçları olabilir bunun. İktidar iyi gözükebilir. Ama tabii biz ne diyoruz? Bu durum artık yani dışarıdan gelen bir tehdide karşı Türkiye Cumhuriyeti'ni savunmak söz konusu olduğunda herkesin ideolojilerinin üstündedir. Zaten yarın bir gün hani Allah korusun öyle bir şey olursa, birileri bize bir saldırmak isterse ya da biz birileriyle fikir ayrılığına düşersek göreceksiniz ki ülke içinde böyle yüzde seksen, yüzde doksanlara varan bir kenetlenme olacak. İktidarda kim olursa olsun, yani devletin başında kim olursa olsun, o şahsın arkasında değil devletin arkasında olacak. Bu kenetlenme işte buralara gitmeden, tarih bizi buraya götürmeden, buna mecbur kalmadan en baştan muhalefetin tüm bu hani dışarıda olan olayları izlemenin bilinciyle ve sorumluluğuyla, anladınız mı? Biraz fedakarlıklar yapıp sanki bir liderlik örneği de gösterip bu konularda karşı tarafla, yani iktidarla bir diyalog kurması lazım gibi geliyor bana. Çünkü bakın bu iç diyaloglarımız bizim gittikçe gerginleşiyor. Anlıyorum da ülkenin içinde bulunduğu durumu. Karşı tarafı da anlıyorum, muhalefeti de anlıyorum hani ne demek istediklerini. Ama bu iki kişinin böyle mücadele ettiği izole bir ortamda olsaydı okeydi. Yani yenilen tarafta vazgeçmesin, savaşa devam etsin falan. Yiyelim birbirimizi, sorun yok. Ama dışarıdan bir müdahale geldiğinde arkadaşlar, yani biz bugün biliyoruz ki en kötü devlet otoritesi bile devlet otoritesinin olmadığı bir ortamdan çok daha iyidir. O yüzden bence bu İsrail-İran mücadelelerini, özellikle de şimdi bu Trump'ın hani müdahale etmesiyle ben bu olayların biraz daha yatışmaya başlayacağını düşünüyorum. Sanırım borsada, Amerikan borsası da öyle düşünüyor diye tahmin ediyorum şu an için. Böyle çok sert tepkiler olmadı. Evet, petrol fiyatları falan biraz hareket etti ama çok da böyle borsa fiyatlamadı yani. Böyle bir üçüncü Dünya Savaşı beklentisi yok gibi duruyor şu anda. İşte tam da böyle bir ortamda dışarıdaki bütün bu her şeyi bahane edip muhalefetin iktidarla artık bir diyalog kurması gerekiyor. Bir kere şimdi bu söylediklerimi çok böyle dikkatli söylemeye çalışacağım. Yanlış anlaşılmaya çok müsait ama muhalefet bu savaşı kaybetti arkadaşlar. Yani Ekrem İmamoğlu cephesini kaybetti.
Yani bu Saraçoğlu, Saraçhane mitingleri dağıtıldığı zaman ya da ne bileyim bu etkili olduğu çok belli olan boykota destek verilmediği zaman ben zaten bu kanalda yaptığım yayınlarda falan yayınladığım videolarda söyledim. Buradan bu savaş dönmez yani, zor. Bence kaybedilmiş bir mücadele ve üstüne basa basa anlatmaya çalıştım. Eğer mücadeleyi kaybettiğinizin farkına varmazsanız aldığınız hasar çok yüksek oluyor. Ondan sonrası artık saçmalamaya, rezilliğe giriyor diye aynı bu ifadelerle anlatmıştım. Aslında şu anda dünya yanarken Cumhuriyet Halk Partisi'nin hala daha böyle iktidar acaba yarın kimi gözaltına alacak diye hani diken üstünde kalması ve tüm iktidar, pardon muhalefet medyasının, muhalefet milletvekillerinin vesaire şu anda sadece ve sadece bu Ekrem İmamoğlu'nun avukatını, ne bileyim o dosyaların içindeki iddiaları falan konuşuyor olması. Ya bir Fatih Altaylı olayıyla mesela Türkiye'deki tüm gündemin işte aslında bize nasıl haksızlık yapıyorlar boyutuna indirilmesi aslında bize çok şey anlatıyor şu anda. Yani muhalefet artık yenildiğini anlayamadığı için o kadar saçmalamaya başladı ki şu an dünya yanıyor arkadaşlar. Yani anketler onu diyor bunu diyor falan, bunların hepsine saygı duyuyorum ama tüm bu konjenktürün değişmesi gördüğünüz üzere bizim coğrafyamızda şu anda bir gün. Yani bir gün içinde her şey alt üst olur. Herkesin görüşleri, duruşu, durduğu yer falan alt üst olabilir yani bir gün içinde. Zaten şu anda muhtemelen bölgede olacak olan bu karışıklıklar, sınır değişiklikleri vesaire vesaire hesap kitabından dolayı muhtemelen şu anda muhalefeti biraz daha pasifize etmek için olduğunu bu operasyonların biraz daha anlıyoruz. Çünkü evet arkadaşlar, yani muhalefet de katılım göstermiyor. Yani şimdi diyecekler ki tabii muhalefetin her zaman bahanesi biz yani diyalog kuramıyoruz. Karşı taraf diyalog kurulabilecek bir yapıda değil diyecekler. Ben de şunu diyeceğim, yani bundan binlerce yıl önce adamın biri çıkmış bir tane atı eğitmiş ya. Vahşi bir at eğitmiş adam, anladın mı? Atın yanında bir ayakta durmuş biri benim ne dediğimi anlayacak şimdi. Yani at bile eğitilebiliyorken burada diyalog kurulamayacak olması bana çok inandırıcı gelmiyor. Kaldı ki günümüzde artık eğer lidersen, yani tamam miting de yap da yani şimdi de Fatih Altaylı için mi yiğidim aslanım söyleyeceksin yani. Bu mu bunun çözümü? Bir bir herkes eksiliyor. Bu görülmüyor mu artık yani? Tamam sen mitingini yap, ya aktivitelerine katıl. Ö S S'ye gidin gelin, demeç ver, röportaj ver. Herkese teşekkür et, sürekli teşekkür et, selam olsun de. Ona da selam olsun ama dünya yanıyor ya. Bölgeye bir bakar mısınız? Bölge çok karıştı yani. Amerika artık bu Libya, ne bileyim Afganistan, Irak, Suriye değil mi? Tüm bunlardan sonra şimdi bir de İran'a böyle doğrudan bir müdahalede bulundu. Ve bakın çok dikkat çekecek bir şey söyleyeceğim. Bu saydığım ülkelerden hangisine biz müdahalede bulunmadık? Aralarında şu anda sadece İran'a müdahalede bulunmadık.
Diğerlerinin hepsinde biz de vardık zaten. Yani Afganistan'da da vardık, Libya'da da vardık, her yerde vardık. Bunu da şundan dolayı söylüyorum, şuraya geleceğim. Önümüzdeki günlerde ülkemizi nasıl etkiler falan diyorlar ya, herkes bunları konuşuyor ya şu an medyada. Önümüzdeki günlerde de çok fazla etkilemez arkadaşlar ülkemizi. Çünkü biz zaten tüm bu olayların içindeyiz. Biz İsrail'in çok iyi bir müttefikiyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin muazzam bir müttefikiyiz şu anda. Ve bölgede jeopolitik önemimiz dolayısıyla bize yani İran'a saldırıldığı kadar rahat saldırılamaz. O yüzden biz de zaten böyle hani etrafa çok bakmayın, ülkede bir AK Partili bir kesim var. Bazen bir coşuyorlar ekonomi biraz güzel olduğunda ya da işte reis çıkıyor bir açıklama yapıyor veya işte belki Kurtlar Vadisi'nden bir TikTok'ta bir şey görüyorlar falan, coşuyorlar. İşte seksen iki orası, seksen beş orası, doksan altı orası falan plaka dağıtmaya başlıyorlar. Ama tabii devlet politikasına bu neyse ki yansımıyor. Devlet politikasına bu yansımadığı sürece, Türkiye bu tutumunu sürdürdüğü sürece de ben açıkçası Türkiye şu anda çok bir şey olacağını sanmıyorum. Yani Türkiye'de iç siyasetin bir an önce tamir edilmesi lazım. Sadece bizim bu olaylardan ders almamız lazım. Yani biz yarın bir gün bu şekilde müdahale edilir bir ülke olmamak için ne yapabiliriz içeride, bunu düşünmemiz lazım. Ve evet biliyorum bunu iktidarın yapması lazım ve bozan da iktidar zaten iç tarafı ama yani ne diyeyim, biraz vatan sevgisi varsa insanlarda, eğer kendi şahsi ideolojilerinin üstündeyse bazen evet hayatın gerçeklerine, özellikle gücün varlığına bazen saygı duymak lazım. Planlarını da ona göre yapmak lazım. Ben burada iktidarla bir işbirliğinden falan bahsetmiyorum. Öyle bir şeyden bahsedecek biri de değilim zaten. Ya da bir yumuşamadan da bahsetmiyorum. Ama iktidarın o zayıf noktasını böyle avucumuza alıp yani muhalefet olarak sıkıştırıp ondan sonra iktidardan bir şeyler koparmaktan bahsediyorum. Ki bence modern dönemde siyasetin tanımı budur. Yoksa böyle miting yapmaya, slogan atmaya ne var arkadaşlar? Slogan ben de atarım. Alırım bir avukattan bir rapor, değil mi? Neyle suçlamışlar bizi? O derim bize haksızlık yapılıyor falan derim ama iş bu değil artık. Yani ve C H P bunu yapmaya devam ettiği müddetçe ben bu yolun sonunun çok böyle kazanç olduğunu görmüyorum. Hani ülkemiz için yorumlamak istedim. Türkiye analizi yapmak istedim. Biraz da böyle kahvehane sohbeti yapmak istedim açıkçası. Başlığı da öyle koydum. İşten geldim, daha yeni dışarıdan geldim. Doğrudan hemen yayın açtım videoda çöp olunca. Ama ilk başlarda hemen söylemek istediğim şu. Arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Yani hiçbir şey olmaz. Olabilecek en iyi senaryo oldu. Trump direndi belli bir süre ve tahmin ediyorum ki şu anda benim o videolarda da anlattığım, daha önceki videolarda da söylediğim gibi hani tamam siz o zaman rejimle uğraşın. Ben sadece bu bombalamayı yapacaksam, asker sokmayacaksam bu coğrafyaya okeyim dedi en sonunda.
Hem onun gönlü oldu, hem diğer tarafa çok böyle ağır bir hasar vermemiş oldu. Hem de Amerikan askerlerini en azından şimdilik Orta Doğu'dan uzak tutmuş oldu. Ben burada yani Rusya'nın falan, Rusya kınar. Yani yarın Putin çok sert bir şekilde kınayabilir. E Çin de olayların yatışması için çağrıda bulunabilir yarın. İran'ın da açıkçası çok böyle Amerika'ya karşı, ya İsrail'e karşı demiyorum ama Amerika'ya karşı çok böyle keskin bir hamle yapması İran için artık ölümcül bir hata olur bu noktadan sonra. Ben bundan sonra tarafların artık aldıkları hasarı almış bir şekilde geleceğe ders çıkararak böyle hani sakin bir şekilde ilerleyeceklerini düşünüyorum artık birkaç gün sonra. Ve bizim de ülke olarak bundan bir ders çıkarmamız gerektiğini düşünüyorum. Ondan böyle radikal bir aslında radikal sayılabilecek bir öneriyle geldim. Ee, algoritmayı beslemek için de video atmam gerekiyordu arkadaşlar. Zaten destek de oluyorsunuz, sağ olun. Yani hiç yok da değiliz. Ee, hakkımda açılan bir dava ya da yakalama kararı yani yok şu anda. Belki vardır, haberim yoktur ama benim bildiğim kadarıyla yok yani. Halk isyanı hiçbir zaman mantıklı olmaz arkadaşlar. Yani devlet otoritesinin ortadan kalktığı ortamlar en kötü devletten bile kötüdür. Yani benim tarihte bu kadar okuduğum şeyler ya da gördüğüm, yaşadığım şeyler bana böyle diyor yani. Her zaman devlet otoritesini e, her zaman desteklememiz lazım. Devletin başında kim olursa olsun dışarıdan gelecek tehlikelere karşı. Ondan sonra içeride herkes birbirini yer. İçeride devlet otoriteleri değişir, rejimler değişir. İçeride halkın bakış açıları değişir. Halkın yani tarihte dini değişen, dili değişen halklar var. Ama halk içeride o topraklarda kaldığı sürece bu geçerli. Aksi takdirde dışarıdan gelen müdahalelerde bir olamayan halklar maalesef tarih sahnesinden de siliniyorlar. Bu şekilde de artık kapatmış olalım bakıyorum. Ee, çok da böyle yeni bir yorum yok. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere artık.